Arkadaşlar merhaba. Bugün size bazen 3D Max'te çalışırken yanlışlıkla bastığımız ve kaybettiğimiz bir özelliği göstereceğim. Bir box çizelim hemen. Şimdi bu box'ı arkadaşlar move ile hareket ettirmek istediğimizde bazen şu koordinatları göremiyoruz. Bu koordinatlar bazen bu şekilde görünüyor. Ve cismin nereye doğru nasıl hareket edeceğini o koordinatlar gizlendiği için tam net olarak belirleyemiyoruz. Arkadaşlar o yanlışlıkla klavyedeki X tuşuna basmanızla alakalı. Yani X tuşuna bastığınızda o tekrar geri gelir. Buna özen gösterin. Eğer bulamadığınız zaman bilin ki yanlışlıkla bir şekilde X'e basmışsınızdır. X'e tekrar bastığınızda geri gelir. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.